Bitlis T V ekranlarından herkese iyi akşamlar. Bugün beş Ağustos günlerden çarşamba. Günün önemli gelişmelerini aktarmak üzere karşınızdayız. Lübnan'ın ana ticaret limanı olan Beyrut limanında dün patlayıcı maddelerin bulunduğu depoda çıkan yangının ardından büyük bir patlama meydana geldi.
Lübnan'ın ana ticaret limanı olan Beyrut Limanı dün patlayıcı maddelerin bulunduğu on iki numaralı depoda yangın çıktı. Yangın sonrası depoda tüm Beyrut'u sarsan çok güçlü bir patlama meydana geldi ve bunun sonucunda onlarca kişi hayatını kaybetti, binlerce kişi de yaralandı. Lübnanlı yetkililer altı yıl boyunca bir depoda tutulan iki bin yedi yüz elli ton amonyum nitratın Afrika'da bir ülkeye sevk edilmek istenirken Beyrut limanında infilak ettiğini açıkladı. Patlama sonucunda bölgenin en önemli ticaret limanlarından Beyrut Limanı büyük bir harabeye dönüştü. Patlamada büyük ölçüde tahrip olan Beyrut Limanı, başkentin kuzeyinde Akdeniz kıyısında bulunuyor. Lübnan dağlarının eteklerinde yer alan liman, Doğu Akdeniz'in en büyük ve en işlek limanlarından biri olarak Lübnan ekonomisinde de önemli bir role sahip. Beyrut Limanı, Roma İmparatorluğu döneminden bu yana Lübnan ve Suriye'yi kapsayan Levant bölgesinin tarihi boyunca hayati bir bölgesel ticaret limanı ve Doğu ile Batı arasında önemli bir ekonomik bağlantı noktası oldu. Bu önem, limanın Akdeniz'i Orta Doğu'ya bağlayan ve Asya ile Afrika kıtalarının geçiş noktasında yer alan stratejik bir konumda bulunmasından kaynaklanıyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Beyrut'taki patlamanın ardından Lübnan Cumhurbaşkanı Michel Aoun ile telefonda görüştü.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Lübnan Cumhurbaşkanı Michel Aoun ile telefonda görüştü. İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta bugün meydana gelen patlamada yaşamını yitirenlere Allah'tan rahmet, yaralılara şifa dileyerek kardeş Lübnan halkına geçmiş olsun temennisinde bulundu. Türkiye'nin Lübnan'ın yanında olduğunu ifade eden Erdoğan, Lübnan için sağlık başta olmak üzere ihtiyaç duyulan her alanda insani desteğe hazır olduklarını belirtti.
Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Beyrut'ta meydana gelen patlamada hayatını kaybedenler için taziye mesajı yayınladı. Twitter hesabından Arapça yaptığı paylaşımda Beyrut limanı patlamasında hayatını kaybedenlerin akrabalarına ve yakınlarına taziyelerimi sunar ve Allah'tan kendilerine sabır ve metanet dilerim. Ayrıca yaralılara acil şifalar dilerim. Türkiye'de bizler her daim Lübnan'ın ve Lübnanlı kardeşlerimizin yanında duracağız ifadelerine yer verdi.
Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca sosyal medyada koronavirüs tablosunu açıkladı ve bazı değerlendirmelerde bulundu.
Türkiye'nin son yirmi dört saatlik koronavirüs tablosu. Toplam test sayısı dört milyon dokuz yüz yetmiş üç bin dört yüz altmış altı. Toplam hasta sayısı iki yüz otuz dört bin dokuz yüz otuz dört. Toplam vefat sayısı beş bin yedi yüz altmış beş. Hastalarda zatürre oranı yüzde sekiz virgül beş. Ağır hasta sayısı beş yüz seksen üç. Toplam iyileşen hasta sayısı iki yüz on sekiz bin dört yüz doksan bir. Son yirmi dört saatlik test sayısı kırk altı bin iki yüz kırk dokuz. Son yirmi dört saatlik hasta sayısı bin seksen üç. Son yirmi dört saatlik vefat sayısı on sekiz. Son yirmi dört saatlik iyileşen sayısı dokuz yüz doksan dört. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yaptığı açıklamada yeni hasta sayısındaki yükselme ciddi. İki gün arasındaki fark yakın zamanda ilk kez bu kadar belirgin. Bayram ve tatildeki temas ortamının ağır sonuçlara yol açmasını önlemeliyiz. Hepimiz birbirimize karşı sorumluyuz. Tedbirde birliğe ihtiyacımız var dedi.
Diyarbakır'da İl Jandarma Komutanlığı'nca yürütülen çalışmada tarihi eserleri satmak için müşteri arayan kaçakçılar yakalandı.
Diyarbakır'da jandarmanın düzenlediği operasyonda kırk sekiz tarihi eser ele geçirildi. Valilikten yapılan açıklamaya göre İl Jandarma Komutanlığı'nca yürütülen çalışmada Merkez Kayapınar ilçesinde ikamet eden kişilerin ellerinde bulundurdukları tarihi eserleri satmak için müşteri aradığı yönünde bilgiye ulaşıldı. Operasyon başlatan ekipler bir akaryakıt istasyonunda tarihi eserleri satmaya çalıştıkları esnada şüphelileri suçüstü yakaladı. Şüphelilerin üst ve araçlarındaki aramada otuz bir sikke, bronz figürlü metal kupa, yirmi iki santimetre uzunluğunda üzeri figürlü obje, yedi metal heykel, iki insan yüzü görünümlü metal küçük obje, metal haç simgeli mühür, yılan figürlü metal obje, bronz levha, madalyon ile metal figürlü hamam tası olmak üzere toplam kırk sekiz tarihi eser ele geçirildi. Ele geçirilen tarihi eserler muhafaza altına alınarak müze müdürlüğüne teslim edildi. Yakalanan üç şüpheli hakkında soruşturma başlatıldı.
Bitlis Valisi Oktay Çağatay beraberindeki Ahlat Kaymakamı Erkan İsa Erat ile yeni yapılan Ahlat Gençlik Kampı'nı ziyaret etti.
Vali Oktay Çağatay, beraberindeki Ahlat Kaymakamı Erkan İsa Erat ile birlikte İçişleri Bakanlığı Vilayetler Birliği tarafından Ahlat ilçemizde yaptırılan iki yüz yirmi yatak kapasiteli Ahlat Gençlik Kampı'nı ziyaret ederek incelemelerde bulundu. Gençlik Kampı binalarını gezen Vali Çağatay, bitme aşamasına gelen çalışmalar hakkında yetkililerden bilgi aldı. Yapılan açıklamada Van Gölü'nün eşsiz manzarasına karşı on altı bin metrekare açık alan, iki blok halinde on bir bin metrekare kapalı alan olmak üzere toplam yirmi yedi bin metrekare alan üzerine kurulan Ahlat Gençlik Kampı, altmış normal, dört suite oda, yüz kırk beş kişilik konferans salonu, iki yemekhane, oyun alanları ve yeşil alanlardan oluşmakta olup çok yakında ilimizde hizmet vermeye başlayacaktır ifadelerini kullandı.
Yeni tip koronavirüs salgını ve Amerika ile Çin arasında devam eden gerilimin desteklediği altın fiyatları artmaya devam ediyor.
Yeni tip koronavirüs salgınına yönelik ikinci dalga endişeleri ve A B D ile Çin arasında devam eden gerilimin desteklediği altın fiyatlarında rekorlar devam ediyor. Altının ons fiyatı dün yüzde iki virgül on dört değer kazanması sonrası yükseliş eğilimini bugüne de taşıdı ve iki nokta otuz yedi dolar ile tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. Ons altın saat on otuz itibariyle iki nokta otuz iki dolardan işlem görüyor. Yurt içinde ise altının ons fiyatına paralel yükselen gram altın dört yüz elli altı lira ile rekor kırmasının ardından şu dakikalarda dört yüz elli beş liradan işlem görüyor. Aynı dakikalarda kapalı çarşıda çeyrek altın yedi yüz kırk yedi lira, Cumhuriyet altını üç bin elli iki liradan satılıyor. Analistler, A B D'de görüşmeleri devam eden teşvik paketi ve Covid on dokuz salgınına ilişkin haber akışının gündeminin odağında bulunduğunu belirterek, veri takviminde ise A B D ve Avrupa'da açıklanacak hizmet sektörü satın alma yöneticileri endeksi ile A B D'nin özel sektör istihdamının öne çıktığını bildirdi. Teknik açıdan altının ons fiyatında iki nokta otuz beş doların direnç konumuna gelebileceğini ifade eden analistler, gram altında ise dört yüz otuz beş dört yüz altmış lira bandının izleneceğini söyledi.
Siirt'in Baykan ilçesinde Atabağ beldesi ile Karakaya köyü arasında çıkan orman yangını kısmen kontrol altına alındı.
Siirt'in Baykan ilçesinde çıkan orman yangını kısmen kontrol altına alındı. Valilikten yapılan açıklamaya göre ilçeye bağlı Adabağ beldesi ile Karakaya köyü arasındaki Kutlu Mezrası yakınındaki ormanlık alanda henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Baykan, Adabağ ve Veysel Karani belde belediyelerinin itfaiye araçları, Siirt, Bitlis, Batman, Diyarbakır Orman İşletme Müdürlükleri, jandarma ekipleri, güvenlik korucuları ve yüze yakın vatandaş yangına müdahale etti. Rüzgarın da etkisiyle yaklaşık yirmi hektarlık alana yayılan yangın kısmen kontrol altına alındı.
İnsani Yardım Vakfı Suriye'nin çeşitli bölgelerindeki iç savaş mağduru dört yüz bini aşkın kişiye kurban eti ulaştırdı.
İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı sekiz bin iki yüz otuz dört hisse kurbanı Suriye'nin çeşitli bölgelerindeki iç savaş mağduru dört yüz bini aşkın kişiye ulaştırdı. Kurban Rahmettir sloganıyla başlattığı Kurban iki bin yirmi çalışmalarını tamamlayan İ H H İnsani Yardım Vakfı sekiz bin iki yüz otuz dört hisse kurbanı Suriye'de İdlib, Afrin, Elbap, Cerablus ve Azez'teki muhtaç ailelere teslim etti. İ H H Suriye Çalışmaları Reyhanlı Bölge Ofisi Koordinatörü Zeki Tahiroğlu, muhabirlere yaptığı açıklamada iç savaş içerisinde onuncu Kurban Bayramı'nı geçiren Suriye halkının bayrama büyük bir heyecanla girdiğini söyledi.
İ H H İnsan Yardım Vakfı olarak iki bin yirmi yılı Kurban Organizasyonu kapsamında Suriye'deyiz. Suriyeli savaş mağdurları için parça et, konserve et olarak dağıtılmak üzere sekiz binden fazla hisse kurban kesimi gerçekleştiriyoruz. Kesilen kurbanlıklar steril ortamlarda kesilmekte olup koronavirüs önlemlerine dikkat ederek parçalanıp pay edilip tartıldıktan sonra ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz.
İ H H Suriye'de iç savaşın başından beri çeşitli alanlarda yardım faaliyetleri yürütüyor.
Hakkari'nin Yüksekova ilçesindeki trafik kazasında hayatını kaybeden altı kişiden Savaş Bayram ve Aysun Er'in evlilik hazırlığı yaptığı belirlendi.
Hakkari'nin Yüksekova ilçesindeki trafik kazasında hayatını kaybeden altı kişiden Savaş Bayram ve Aysun Er'in evlilik hazırlığı yaptığı belirlendi. Savaş Bayram'ın ağabeyi Fesih Bayram, muhabirlere bayramdan yaklaşık bir ay sonra düğün yapmayı düşündüklerini söyledi.
Savaş bayramdan bir yirmi otuz gün sonra evlendirecektik. Sözlenmişti Aysun'la. Daha önce de zaten beraberlikleri vardı. Evini falan yapıyorduk, işte içini yapıyorduk. Bayram arifesi girdi araya. Bayramdan sonrasına kaldı. İşte bayramdan iki üç gün sonra da zaten Aysun'u istemeye gidecektik. Plan öyleydi. Ama nasip olmadı. Ben sabah gideceğim, pikniğe gideceğiz. Haberi saat dokuzda, dokuz, dokuz buçuktu. İlk haberi aldığımızda dediler Aysun ölmüş, trafik kazası geçirmiş ama benim haberim yoktu. Yani Savaş'ın gideceğini ben bilmiyordum. Saat dokuzda gittim hastaneye, dedi, sordum soruşturdum, dedi Savaş da gitmiş pikniğe.
İşte geldi en son işte bölgenin komutanı geldi, onunla görüştüm. Bana söyledi, dedi savaşta içindedir, savaşta ölmüş. Ne diye?
Savaş kaçıncı kardeşiniz? Yedi kardeşsiniz, <clears throat> yedi kardeşsiniz değil mi?
Evet.
Kaçıncısı oluyor Savaş?
Savaş dördüncüsü oluyor. Arabalara tepeye çıkamıyormuş. Nedir? Böyle bir durum varmış. Onlar o arabadan inip başka bir arabaya binmişler yukarı çıkmak için. İşte olay da o esnada olmuş. Yani her şeyi planlamıştık. Bayramdan bir yirmi güne bırakmazdık. yirmi gün, yirmi gün ben babama söz verdim. Ben dedim baba ben bana bir yirmi gün müsaade et. yirmi gün bayramdan sonra ben savaşın düğününü yapacağım. Zaten biz istemeye gitmişiz. Hani bayramdan iki üç gün sonra artık nişanla, nişanlandıracağız. Bir hafta on gün sonra da düğününü yaparız. Bilemedin yirmi gün sonra. O şekil planlamıştık ama nasip, kısmet olmadı. Bunu bize yapmamalıydınız, yapmamalıydınız.
Aysun Er'in kardeşi Yasemin Er de Aysun ile Savaş'ın okul döneminden beri süren bir arkadaşlıkları olduğunu anlattı.
Aysun Savaş önce daha ortaokuldayken Savaş Aysun'dan hoşlanıyordu ama Aysun'un bundan bir bilgisi yoktu. Bütün her şeyini hazırlamıştı, masasını, her şeyini hazırlamıştı, çeyizini, Savaş evini hazırlamıştı. Bayramdan sonra yüzük takmaları vardı. Ama ikisi beraber ölüme gitti. İkisi beraber evini götürdü oraya. Ben dedim çok acele ediyorsunuz pandemiden dolayı kimse gelmeyecek düğününüze. Yok dedi, seneye belki daha kötü bir şey olur. İkisi de çok heyecanlıydı giderken. Annem dedi hatta Aysun sabah namazına kalkmış, namazını kılmış, ondan sonra gitmiş. Babam iki defa da aramış sabah. Ama ikisi beraber ölüme gitti. İkisinin kaderi birmiş.
İçişleri Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı basın açıklamasında Türkiye'de kadına yönelik şiddet olaylarını değerlendirdi.
Önemli bir konu başlığımızda değerli arkadaşlarım, kadına yönelik şiddetle mücadeledir. Vicdanları yaralayan bir konu biliyorsunuz bu. Bakanlık olarak sürekli yeni çözümler üretmeye gayret ettiğimiz, görevli personel sayımızı ve eğitimlerimizi artırdığımız, dijital uygulamalarla acil müdahale kabiliyetimizi artırdığımız bir konu bu. Bu yıl altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun kapsamına giren kadın cinayetlerinde hayatını kadın kaybeden kadın sayısı yüz kırk ikidir.
Geçen yılın aynı döneminde bu sayı yüz doksan üçtü. Yani yüzde yirmi altılık bir azalış söz konusu. Elbette ki bu meselede tıpkı trafik ve diğer meselelerde, hadiselerde olduğu gibi bir rakamın bile bize büyük geldiğini, sıfırı hedeflediğimizi tekrar hatırlatmak isteriz. Bu noktada hemen her açıklamamızda temas ettiğimiz KADES programını burada da sizlere hatırlatmak isteriz. Cep telefonlarını kadına şiddet konusunda bir panik butonu haline getiren bir uygulama bu. Hali hazırda dört yüz doksan dört bin dokuz yüz seksen iki kişi tarafından indirilmiş. Gelen ihbar sayısı da otuz altı bin beş yüz otuz beştir ve bunların hepsine arkadaşlarımız müdahale ettiler. Bunların yaklaşık yarısının ciddi ve tehlike içeren ihbarlar olduğunu analizlerimizden ortaya çıkardığımızı da ifade edelim. Ayrıca aile içi şiddetle mücadele için aile içi ve kadına yönelik şiddetle mücadele büro amirleri kurulmuştur. Daha önce sadece seksen bir İl Emniyet Müdürlüğümüzde olan bu yapı ilçeler düzeyine yayılmıştır ve şu an bin beş noktada faaliyettedirler. Dolayısıyla buralarda da başvuruda ve şikayette bulunmak mümkün hale gelmiştir ve vatandaşlarımızın bundan çekinmemelerini istirham ediyoruz. İnşallah bu tedbirler yaygınlaştıkça ve bu konuda farkındalık oluşturuldukça üzücü ve üzücü olduğu kadar da kültürümüzle, inancımızla hiçbir şekilde bağdaşmayan bu hadiseleri azaltacağımıza ve tamamen bitireceğimize olan inancımız tamdır. Kıymetli arkadaşlar, asayiş noktasında da şehirlerimizi dünyanın en güvenli ülkesi, şehri yapma hedefiyle yürüttüğümüz çalışmalarımız devam ediyor. Temmuz ayında ülke genelinde üç adet güven huzur uygulaması yapılmıştır. Bunların biri ticari taksi ve diğer araçların denetimi, diğeri aranan şah- şahısların yakalanması ve diğeri de Türkiye huzur uygulaması şeklinde gerçekleştirilmiştir. Bu uygulamalar sonucunda bir milyon kırk dokuz bin yüz yetmiş yedi şahıs sorgulanmış, dört bin yedi yüz doksan üç aranan şahıs yakalanmış, üç yüz yetmiş altı bin dört yüz on altı araç kontrol edilmiş, kırk dokuz bin beş yüz on yedi umuma açık yer denetlenmiştir. Ülkemizde evden hırsızlık günlük ortalaması ilk yedi ayda yüz otuz sekiz azalarak gerçekleşmiştir. Geçen yıla göre yüzde yirmi ikilik bir düşüş yaşandığını buradan gözlüyoruz. Bu başlıkta geçen yıllara göre Ankara'da yüzde elli, İzmir'de yüzde on dört, İstanbul'da da yüzde otuz bir azalış elde edilmiştir. Yine yeni ama ne yazık ki hızla yükselen bir suç grafiği olan bir sahada malumunuz olduğu üzere siber suçlarla mücadeledir. Ülkemiz bu konuda ciddi yatırımlar gerçekleştirmiştir ve şu anda ülkemiz siber suçların takibinde uluslararası ortalamanın üzerinde bir kapasiteye sahiptir.
sanal bahis ve kumardan çocuklarımızı hedef alan siber suçlara kadar pek çok konuyu ciddi şekilde burada takip ediyoruz. Temmuz ayı içinde bu kapsamda beş bin dört yüz on iki sosyal medya hesabı üzerine çalışma yapılmış, iki bin iki yüz kırk altı kişi hakkında da yasal işlem yapılmıştır.
Bitlis'in Tatvan ilçesinde küçükbaş hayvan sürülerinin gün batımındaki tozlu yolculuğu güzel görüntüler oluşturuyor.
Bitlis'in Tatvan ilçesinde besicilerce Nemrut Dağı eteklerinden Van Gölü sahiline getirilerek su ihtiyaçları karşılanan küçükbaş hayvan sürülerinin gün batımındaki tozlu yolculuğu güzel görüntüler oluşturuyor. İlçeye bağlı Kıyıdüzü köyünde besiciler küçükbaş hayvan sürülerini otlatmak için ilkbahar aylarından itibaren Nemrut Dağı'nın eteklerindeki yaylalara götürüyor. Yaylalarda gün boyunca otlatılan sürüler daha sonra köye getirilerek burada süt sağımı gerçekleştiriliyor. Süt sağımının ardından küçükbaş hayvanlar Nemrut Dağı eteğinden yaklaşık on beş kilometrelik tozlu yoldan Van Gölü sahiline getirilerek su ihtiyaçları karşılanıyor. Sürülerin kavurucu sıcakta vadiden ilerlemesi sırasında yükselen toz bulutunun gün batımındaki kızıl renkle bütünleşmesi renkli görüntüler oluşturuyor. Köylülerden Nurullah Uğur gazetecilere köyde beş ayrı sürüde yaklaşık üç bin beş yüz küçükbaş hayvan bulunduğunu söyledi.
Hayvancılık yapıyoruz, hayvanlarla uğraşıyoruz. Tarım işiyle uğraşıyoruz. Ee, gelip koyunlara bakıyoruz. Acaba bir... Evet, bizim günde iki sefer sağıma geliyorlar. Bir saat on on bir gibi geliyorlar. Ondan sonra tekrar bile bir iki üç kilometre gidip dinlenip tekrar saat üç dört gibi geliyor. Bu saatten sonra tekrar bile yayla gidiyor. Tozlu yollardan yayla çıkıyor. Yani on on beş kilometre bile bir yol gidiyorlar. Bayağı bir zorluk çekiyorlar bizim hayvanlar. Önümüzde beş sürü var efendim. Her sürü yedi yüz, beş yüz, altı yüz her sürüyle değişiyor yani. Deri toz dumanda. Ondan sonra e, hastalıklı oluyor. E, yani bayağı bir sıkıntı çekiyorlar. Yani yeşillik olmuş, artık yollar kapanmış. E, komşulara zarar vermemek için bu yolları mecbur kullanmak zorundayız.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Pozantı Kongresi'nin yüzüncü yıl dönümü etkinliğinde bazı açıklamalar yaptı.
Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkışı ve ardından gerçekleşen Erzurum ve Sivas kongreleri, daha sonra Ankara'da yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide binbir meşakkat içinde açılan Büyük Millet Meclisi bu büyük mücadelenin en önemli yapı taşlarıydı. Ancak o dönemde toplanan kongreler sadece Erzurum ve Sivas'tan ibaret değildi. Anadolu ve Trakya'nın dört bir yanında toplanan pek çok kongre ve ortaya çıkan irade peş peşe kazanılan zaferlerin tam bağımsızlık ve milli egemenliğin mimarı ve emektarı olarak rol oynamıştır.
İşgal yıllarında dokuz ayrı bölgede Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti kurulmuştu. İller ve ilçelerde de bu cemiyetlere bağlı şubeler açılmıştı. Amaç milletin birliğini bölgesel anlamda tesis edip vatanın bütünlüğünü muhafaza etmek ve devletimizi istiklaline kavuşturmaktı. Erzurum ve Sivas kongrelerinin yanı sıra Kars'ta, Balıkesir'de, Edirne'de, Nazilli'de, İzmir, Afyon, Alaşehir, Lüleburgaz'da bazıları birden fazla olmak üzere kongreler toplandı. Bunların hepsi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışından önce gerçekleşmiştir. Yine birçok yerde silahlı direniş toplulukları oluştu, oluşturuldu. Milletimiz elindeki imkanlarla sonuna kadar direnmeye kararlıydı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı işte bu münferit, kendi evini, mahallesini, kasabasını, şehrini savunmak için bir araya gelen, birbiriyle esasen irtibatsız hareket eden bu küçük yapıları bir araya getirme, birleştirme adımıydı. Tabiri caizse vatan topraklarının her yerinde yakılan küçük küçük istiklal ateşlerini bir araya getirip büyütme ve onları destansı bir istiklal yangınına çevirme arzusuydu. Bu sebeple Mustafa Kemal Paşa Amasya'da, Erzurum'da, Sivas'ta bulunmuş, Müdafaa-i Hukuk Derneklerini birleştirme kararı almış ve yine bu sebeple Pozantı'ya gelmişti. Değerli kardeşlerim, tarihi olaylar, olanı biteni anmak, bir heyecanı tekrar yaşamak için değil, bugüne bir anlam taşımak, bugünü önceki olayların ışığında değerlendirmek için, yani anlamak için anılır. Pozantı Kongresi ve bir bütün olarak milli mücadele, milletimizin tam istiklal, tam bağımsızlık iradesinin, hürriyet sevdasının şartlar ne kadar güç ve ağır olursa olsun geçerliliğini koruduğunu ispat etmektedir. Pozantı nutkunda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı sıfatıyla Mustafa Kemal Paşa bunu şöyle ifade eder. Peygamberin esaret tanımayan dindar ümmetinin cihat ordularına öncü olmak şerefiyle mübahi bulunan siz aziz Adanalı dindaşlarımız der. Adanalılar esaret tanımamakla, cihat ordularına öncü olmakla övünürler. Bütün bir vatan sathı böyledir. İstiklal Savaşı'nı kazandıran işte bu azim, işte bu kararlılıktır. Değerli Adanalılar, değerli Pozantılılar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk başkanı yüz yıl önce bugün bu saatlerde buradaydı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi dokuzuncu başkanı olarak Pozantı Kongresi'nin yüzüncü yılını anma faaliyetine katılmak bendenize nasip oldu. Bu sebeple kendimi bahtiyar addediyorum. Bu programla ilgili nazik ve anlamlı davetiniz sebebiyle teşekkür ediyorum. Bu güzel programın ev sahibi Pozantı Belediye Başkanı Sayın Mustafa Çay'a huzurlarınızda ayrıca teşekkür ediyor. Kendi ifadesiyle Pozantı olarak devlet millet el ele bu tarihimizi altın harflerle geleceğe taşıyacağız sözünün destekçisi ve takipçisi olacağımızı ifade ediyorum. Tekrar bu güzel vatanı bizlere emanet eden bütün kahramanları, aziz şehitlerimizi, Yüz yıl önce Pozantı Kongresi'ne emek verip ahirete intikal edenleri rahmet ve minnetle anıyorum. Hepinize sevgi, hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
Böylece Pozantı'nın il oluşuna en büyük tepki Karaisalı ilçesinden gelmişti.
Bütün İslam aleminin onuru olan Pozantı halkıyla görüşmeye gelmiş olmaktan duyduğum mutluluk çok büyüktür.
Bu haberle bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte Bitlis T V ekranlarında görüşmek üzere. İyi akşamlar.